Hepinize merhaba.
Tokatı yersin. Hamza çekil oradan.
Salonda yapıyorum ya, ben vazgeçtim. Bu video sizlerden 16.000 like bekliyorum. 16.000 like. 8 de abone bekliyorum. Çok olmuyorsunuz. Hatta 8 değil, 8500'den. Hemen arkadaşımızı alalım. Arkadaşlarımızı alırız. Mahallede kızlara havamızı atarız. Bas bas. Arabamızı alırız. Mahallede kızlara bir havamızı atarız. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durmaz. Bas gaza. Şuna bak, sanki oturuyor ters. Ayakları. Lan. Yüzümü tutuyor ya. Bakın bakın duracak Ceylin. Duruyor şu an bak. Tutmuyorum. Aha gidiyor. Düşüyordu. Just a black, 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 black. Just a black, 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 black. Bu black, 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 black. İki de bu black, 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 black. Bu black, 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 black. İki de bu black, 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 black. Black, black, black. İki de. Şarkıyı zaten söyleyemiyorum. Ya silgilerim kaç gündür arıyorum, buradaymış ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yedincisi zaten kayıp olmuştu. İki de bu tabi like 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 like. İki de bu tabi like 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 like. Bakın hepsini yapayım. Bak en sevdiğim silgim şu, gösteriyorum bak şimdi koyduğum bak koyuyorum bu, bakın şu, bir de son olarak bu var. Hatta artı yapın bakın 3 3 6'dır zaten. Koyalım, ne yapalım şimdi? O aşkın olayım. Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım. Aşkın. Bir dakika lan, ben niye böyle ayaktayım? Burada oturayım, siz bana soru sorun cevabı verin.
Dıkkıra cıkkıra nagırı çatlanı. Yıkkıra cıkkıra nagırı cadadayı yıkkıra cıkkıra. Ay şu küçük enişteye bakın. Küçük enişteye bakın bakın bak bakın. Tamam mı? Bakın şu küçük enişteye. Lan küçük enişte. Niye oraları karıştırıyorsun? Bizim küçük eniştemiz. Aa kırdı. Lan kırdım 5 tane tabak. Çık şuradan. Tabak kadar tatlısın zaten. Bakın şuna. <laughs> Ey. Ha. Lan ne yapıyorsun? Lan düşüyor ulan. Ulan ne yapıyorsun? Aa ben lan. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu beni bırakmayacak. Ne yaptı ekrana? Bembeyaz.